Rüyada zarar ve musibet erişmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zarar ve musibet erişmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zarar ve musibet erişmek görmek. Zarar ve musibet erişmek rüyada bir kimseye zarar ve musibet erismesi. Hastanın ölümüne, hapisligine, fakirlige ve körlüğe delalet eder. Bazan da rüya sahibinin üzüntü ve kederi ile ferahlanan düsman için sevinç ve rahata delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.